Esra Bilgiç'in yüz hatları neden bu kadar kadınsı? Ünlüler serisinin dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Esra Bilgiç'in yüzü klasik ve güçlü bir simetriye sahip. Oval yüz hatları ifadesine zarif bir denge katıyor. Kalın, doğal kaş yapısı yüzün üst bölgesine karakter kazandırırken hafif kalkık burun yapısı yüz hatlarını yumuşatıyor. Gözleri badem şeklinde değil, daha çok oval ve iri yapıda. Ela renk gözleri yüzüne sıcak bir ifade kazandırıp derinlik katıyor. Dolgun dudaklar ise çene hattını tamamlıyor ve genel hatlarda feminen bir denge sağlıyor. Uzun, parlak siyah saçlar ise yüzün hatlarını vurguluyor ve zarif bir hava yaratıyor. Ancak negatif yönler de yok değil. Alın bölgesindeki genişlik bazı açılardan yüzün daha uzun görünmesine neden oluyor ve toplu saçlar biraz yüzünü kötü gösteriyor. Yüzdeki minimal çene hattı maskülenlikten uzak bir hava yaratırken dudak çevresindeki doğal ince çizgiler ise özellikle yakın çekimlerde dikkat çekiyor. Bir sonraki analizde kimi görmek istediğinizi yazmayı unutmayın ve takipte kalın.